Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Balıklı bluzu yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu deniz yıldızının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için ben ortaya gümüş oya ipliği yahut dantel ipliği deniyor. İkiye katlamıştım. Bir de beyaz 60 numara dantel ipliğini ikiye katlamıştım. Bunun için şimdi bir kalem kullanacağız. Kaleme saracağız gümüş rengini. Ben saymadım, yani biraz göz zevki olarak ördüm. Yaklaşık yine böyle 30'a yakın, 20'ye yakın falan sararsanız da gayet iyi olacaktır. Bu şekilde sardık diyelim. Çıkardım. Dikkatli bir şekilde elimizi bırakmıyoruz. Çünkü bu gümüş ip çok çabuk dağılıyor. Yine de sıkı tuttuğum halde dağıldı. Altını birazcık artık örerken içine alacağız. Bu şekilde hemen sık iğne yapmaya başlıyoruz. Sık iğne yaparak bu sırayı sonuna kadar devam edip kapatalım. Bunu isterseniz sade bembeyaz da yapabilirsiniz. Ben gümüş yaptım. Bunu bir sırayı tamamladıktan sonra ikinci sırada yapacağız. Evet. Bir sıranın sonuna geldim. Evet. Şu şekilde görünüyor. Bir sıra daha yapalım. Devam ediyoruz. Daha muntazam oluyor. İsterseniz bunu birkaç sıra olarak da yapabilirsiniz. Daha dolgun, daha kabarık durur. Bu isteğinize bağlı. Ben iki sıra yapacağım. Beyaz ipi başladım. Beyaz dantel ipliğine iki kat yapmıştım. Şöyle sıkılaştırıyorum bir daha.
15 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çektim. İlk zincire bir tane sık iğne yaptım. Üzerine aldım. Yanındakine sık iğne yaptım. Üzerine alınarak yaptım sık iğneyi ikincisini. Üzerine aldım. Trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini normal trabzan yaptım. Gerisini de sonuna kadar da üzerine iki kere alıyorum. Bu şekilde öreceğiz. İki kere aldım. 1, 2, 3 seferde çıktığımız uzun yüksek, yani trabzanlar yaptık, böyle uzun uzun duracak. Şimdi burada son ilmeğe kadar ördüm. Böyle görünüyor. Bunu direkt böyle yatırıyoruz. Yatırıyoruz. Yaklaşık 4. ilmeğe kadar geliyor. Buradan böyle sık iğneyle kapattık. Yatırdık örgümüzü yan tarafa. Nereye denk geliyorsa yaklaşık 4. ilmeğe kadar denk geliyor. Sık iğneyle kapatıyoruz. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çekip bunun tekrarını başlıyoruz. Üzerine aldım. Şimdi 6 tane normal trabzan örüp 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerisini iki kere doluyorum. Sonuna kadar 3'te çekilerek yapılan trabzan yapacağız.
Son ilmeğe geldim. Yatırıyoruz. Hangi ilmeğe denk gelirse, ki yaklaşık 3.'ye veya 4.'ye denk geliyor. Bu şekilde sık iğne kapatıyoruz. Bunun gibi 5 tane dalları olacak. Yani 5 tane kanadı olacak. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra kenarlarını sık iğne ile siyahla tamamlıyoruz. Evet, yıldızı bitirdim. Şimdi kenarını kırmızı ipi taktım bir tane kanadından. Şimdi normal sık iğne yapacağız. Yani üzerine almadan basit sık iğne. Her gördüğümüz ilmeğe sık iğne yapacağız. Ucuna geldiğimde 2 zincir çekiyorum. Sık iğnenin başına, yani böyle ucunu döndüğüm gibi düşünün. Döndürüyorum. Yani 2 zincir çekip başına atlıyorum. Hani bir köşeye 2 kere 3 kere ilmek yapmıyorum da başını geçmiş oluyorum yani. Ama 2 zincirle dönmüş oluyorum. Şimdi tekrar her gördüğüm ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bunu sonuna kadar her yerini tamamlayalım. Bu şekilde 5 kanadını da tamamladıktan sonra buranın kenarında nasıl gittiğimi göstereyim. Evet, şimdi hepsinin kenarını sık iğne ile geçtim. Burada tığı çıkardım. Bu gümüş rengi tam ortanın altından çıkardığım ilmeği geçiriyorum. Yukarı çıkardım. Şimdi buradan zincir işi yaparak kenarından gidiyorum. Tam gümüşe, yani bu halkanın dibinden batacağız. Bu şekilde.
Gümüşe batırdım. Alttan tığa ipi taktım. Yukarıdan çıkarıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Zincir işi olmuş oluyor. Bu şekilde ortanın kenarını tamamlıyoruz. Böylece yıldız bitmiş oluyor. Evet, şimdi bu mercan görüntüsünü yaptığım sık iğneli ipi göstereceğim. Küçük bir parça göstereceğim. İkiye katladım. Bir daha katladım. Yani üçe katlamış oldum. Sonra bu halkadan ipi çekip bir tane zincirle kapatıyorum. Şimdi tığı ipin altından alıp sık iğne yapacağız. Bu ipin üzerine hep bu şekilde sık iğne yaparak uzunca bir şerit hazırlayacağız. Bu şekilde sonuna kadar yapıp istediğiniz uzunlukta, istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben birini gümüş, önde, yani ön ve arka olarak iki parça çalıştım. Yani birinde gümüş, birinde beyaz olacak. Bu şekilde bu şeritleri de mercan yapacağımız şeritleri de hazırlamış olacağız. Şimdi bluzu böyle file hazırlamıştım. Fileyi tam bir kare olarak ördüm ben. En ve boy 64 santim ördüm. Kendi kıyafetlerinizi ölçerek zincir çekip başlayabilirsiniz. Bluzun filesini nasıl ördüğümü göstereceğim. Bir zincir çektim bir miktar. Üzerine iki kere doluyorum tığın. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ilmeğe 1 2 3 seferde trabzan örüyoruz. Yani 3 seferde çektiğimiz uzun trabzanlar örüyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Üzerine iki kere dolayıp 1 2 3 4. ilmeğe trabzanlar örüyoruz. Bunun kareleri büyük büyük, yani bol bir file ördüm. 2 3 zincir çektim arada.
Üzerine 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4. ilmeğe trabzan ördüm. 1, 2, 3 zincir. 2 kere doluyorum tığa. 1, 2, 3, 4. zincire batıp bu şekilde fileler örüyoruz. Buradan geri döneyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kenarda 8 zincir çekip üzerine 2 kere dolayıp dönüyoruz. 1, 2, 3 seferde çektiğimiz uzun trabzanlar örüyoruz. 1, 2, 3. 2 kere doladık. 1, 2, 3 seferde çektiğimiz fileler örüyoruz. Bunun delikleri gayet bol, büyük. Yani normalde 2 çekip 2 zincir çekip 2 seferde de trabzanı yaptığımız filelerden daha geniş. 2, 3, 1, 2, 3. 8 zincire dönüyoruz. Yani giydiğiniz bir kıyafeti uzunca bir zincir çekip ölçersiniz. Zincirlerin araları, yani bunun araları üçer zincirli. Filesinin mantığı da bu yani. Ben böyle ön kısmını alta, ters kısmını yani arka yüzünü de üste çıkardım. Yani arka tarafından işleyeceğim bu modeli. Şimdi istediğiniz gibi gelişigüzel yerleştirebilirsiniz. Ama ben şu şekil yaptım. Kırmızı balığı kuyruklarını, yani kuyrukları böyle üstte duracak. O yüzden alta soktum. Evet. Şöyle bu kare yerleri örerken boş bıraktık. Örmeden geçtik. Daha sonra kenarlarını sık iğne yaptım. Balığı iğneliyorum. Zaten bu İrlanda tekniğinde bol toplu iğne kullanılıyor.